Benim annem var. Benim annem var. Çünkü annemin tek oğlu. Çünkü seviyorum. Evet.
Bulut kızı çiş yap.
Bulut kız çiş yapmış ama onu olsun, babası var. Çok seviyoruz onu. Merak etme.
Ben seviyorum.
Ben de. Çünkü Evet.
Evet. Tek oluyorum.
Tek oğlum sensin.
Tabii ki.
Tabii ki.
Ay çok güzel.
Rex.
Rex'e yumurta kuş. Evet. Yumurta yapmış.
Evet.
Ben annem işe gidiyorum. Ay çiş yaptı.
Evet. Her şeyi söyle. Rex çiş yaptı, Elif'e yumurta yaptı. Annem işe gidiyor.
Ay kızım. Ben seni kibar. Kuş orada terliyim. Annem söyle.
Bulut kıza iyi bak, tamam mı? Kardeşine iyi bak.
Ama ama işte.
Üç tane değil ya, bir tane işte.
Ben sen biliyor musun?
Bıcırdama. Türkçe konuş. Bıt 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 ne lan?